Frenk kimyon tohumları, yüzyıllardır hem mutfaklarda hem de tıbbi amaçlarla kullanılan bir baharat olarak bilinir. Bu küçük tohumlar, kırmızımsı kahverengi renkte ve sıcak bir aroma taşır. Frenk kimyonu, dünya genelinde popüler bir baharat olmasının yanı sıra birçok sağlık faydası da sağlar. Frenk kimyonu tohumları, sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileriyle bilinir. Sindirim sağlığının korunmasında yardımcıdır ve sindirim rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılır. Frenk kimyonu, mide asidini dengelemeye yardımcı olarak mide ekşimesi ve hazımsızlık gibi problemleri hafifletebilir. Ayrıca, Frenk kimyonu tohumlarının antioksidan özellikleri vardır. Antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanmayı geciktirir. Frenk kimyonu tohumları, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı korunmayı destekler. Baharat olarak kullanılmasının yanı sıra, Frenk kimyonu tohumları aynı zamanda aromaterapi içerisinde de yaygın olarak kullanılır. Frenk kimyonu yağı, rahatlatıcı ve sakinleştirici özelliklere sahiptir ve stresi azaltmada etkili olabilir. Frenk kimyonu tohumlarını çay olarak da tüketebilirsiniz. Çünkü güçlü antioksidan özellikleri sayesinde vücudu detoksifiye edebilir ve bağışıklık sistemini destekleyebilir. Frenk kimyonu tohumlarının faydalarını deneyimlemek için yemeklerinizde ve içeceklerinizde bu harika baharatı kullanabilirsiniz. Ancak sağlık koşullarınız varsa veya önerilen dozlarda kullanmaya başlamadan önce bir uzmana danışmanız önemlidir. Frenk kimyonun cilt sağlığına olan faydaları. Frenk kimyon, sağlık açısından birçok faydası olan bir bitkidir. Özellikle cilt sağlığına olan olumlu etkileriyle bilinir. İşte Frenk kimyon tohumlarının cilt sağlığına olan faydaları, anti-aging özellikleri. Frenk kimyon tohumları, cilt yaşlanmasını geciktirmeye yardımcı olan antioksidanlar açısından zengindir. Antioksidanlar, serbest radikallerin etkisini azaltarak ciltteki kırışıklıkları ve yaşlanma belirtilerini önlemede etkilidir. Cilt lekelerinin azaltılması, Frenk kimyonu, cilt lekelerinin görünümünü azaltmada yardımcı olabilir. İçerdiği antioksidanlar ve antiinflamatuar özellikler sayesinde ciltte oluşan lekelerin rengini açabilir ve daha eşit bir cilt tonu sağlayabilir. Sivilce ve siyah noktaların önlenmesi, Frenk kimyonunun antibakteriyel özellikleri, sivilce oluşumunu ve siyah noktaların oluşumunu engellemeye yardımcı olabilir. Aynı zamanda ciltteki fazla yağ üretimini dengeleyerek gözeneklerin tıkanmasını önleyebilir. Cilt iltihaplarının giderilmesi, Frenk kimyonu, ciltteki iltihaplanmayı azaltmada etkili olabilir. Anti-inflamatuar özellikleri sayesinde sedef hastalığı, egzama ve akne gibi cilt iltihaplarının semptomlarını hafifletebilir. Ciltteki nem dengesinin sağlanması, Frenk kimyonu, cildin nem dengesini sağlamada yardımcı olabilir. Ciltteki su kaybını önleyerek nemlendirici etkisiyle cildin daha yumuşak ve sağlıklı görünmesini sağlayabilir. Genel olarak, Frenk kimyonunun cilt sağlığına olan olumlu etkileri yoğun şekilde araştırılmaktadır. Ancak herhangi bir cilt sorunuyla ilgili tedavi amacıyla kullanmadan önce bir uzmana danışmanız önemlidir. Frenk kimyon tohumlarının mutfakta kullanım alanları. Frenk kimyon tohumları, mutfakta geniş kullanım alanlarına sahip olan önemli bir baharattır. Hem lezzetli hem de sağlık açısından birçok faydası bulunmaktadır. İşte Frenk kimyon tohumlarının mutfakta kullanım alanları. Baharatlar. Frenk kimyonu, birçok farklı yemekte lezzet katmak için kullanılan önemli bir baharattır. Salatalara, çorbaların yanı sıra sebze ve et yemeklerine de tat verir. Ekmek ve hamur işleri. Frenk kimyonu, ekmek ve hamur işleri için kullanılan baharatlar arasındadır. Özellikle çörek ve bazı tatlıların içerisine eklenerek eşsiz bir aroma katmaktadır. Soslar ve marinatlar. Frenk kimyonu, soslar ve marinatlar için de sıklıkla kullanılan bir baharattır. Et veya tavuk marinelerinde kullanılarak lezzetini artırır. Pilav ve makarna. Frenk kimyon tohumları, pilav ve makarnalarda da kullanılan bir tatlandırıcı olarak tercih edilir. Özellikle pilavların veya makarnaların içerisine eklenerek hoş bir aroma verir. Çay. Frenk kimyon tohumlarından yapılan bir çeşit çay, antioksidan özellikleri sayesinde sağlık için faydalıdır. Ayrıca sindirim sistemini rahatlatıcı etkisi bulunmaktadır. Bunlar sadece Frenk kimyon tohumlarının mutfakta kullanım alanlarının bazılarıdır. Bu lezzetli baharatı çeşitli yemeklerinizde deneyerek kendiniz de keşfedebilirsiniz. Frenk kimyonun sindirim sistemi üzerindeki olumlu etkileri. Frenk kimyon, sindirim sistemi sağlığına birçok fayda sağlayan doğal bir baharattır. Sindirim sisteminin düzgün çalışması, genel sağlık için çok önemlidir ve Frenk kimyonu sindirim sistemi sorunlarını hafifletmek için etkili bir çözüm olabilir. Frenk kimyonun sindirim sistemine olan olumlu etkileri şunlardır. Frenk kimyonu, bağırsakların düzgün çalışmasına yardımcı olur. Lif içeriği sayesinde sindirim sistemindeki atıkların daha etkili bir şekilde ilerlemesini sağlar. Bu da kabızlık sorununu önler ve düzenli bağırsak hareketliliğini teşvik eder. Frenk kimyonu, sindirim sistemi sorunlarından kaynaklanan gaz ve şişkinliği hafifletmeye yardımcı olur. Sindirim enzimlerinin salgılanmasını uyararak sindirimi kolaylaştırır ve gaz oluşumunu azaltır. Bu da rahatsızlık hissini azaltır ve sindirim sisteminin daha rahat çalışmasını sağlar. Frenk kimyonu, sindirim enzimlerinin üretimini teşvik eder. Sindirim enzimleri, yiyeceklerin parçalanmasına ve sindirilmesine yardımcı olan proteinlerdir. Frenk kimyonunun sindirim enzimlerinin salgılanmasını artırması, yiyeceklerin daha iyi sindirilmesini sağlar ve sindirim sisteminin daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Frenk kimyonu, mide asidinin dengelemesine yardımcı olur. Mide asidinin dengeli olması, sindirim sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Ayrıca mide asidinin düzenlenmesi, mide ekşimesi gibi sindirim sorunlarının azalmasına yardımcı olur. Bu nedenlerle, Frenk kimyonu sindirim sistemi sorunları olan kişiler için doğal bir çözüm olabilir. Ancak, ciddi sindirim sorunları olan kişilerin bir doktora danışmaları tavsiye edilir. Frenk kimyonunun antioksidan özellikleri. Frenk kimyon, güçlü antioksidan özelliklere sahip olan bir baharattır. Antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önleyen bileşiklerdir. Serbest radikaller, oksidatif stresin ana nedenlerinden biridir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Frenk kimyon tohumları, yüksek miktarda antioksidan bileşikler içerir. Özellikle kümülatif etkisi olan karotenoidler ve flavonoidler, Frenk kimyonunda bulunan ana antioksidanlardır. Bu bileşikler, serbest radikallerle etkileşime geçerek onları nötralize eder ve hücre hasarını önler. Antioksidan özellikleri açıklama. Karotenoidler. Frenk kimyonu, beta karoten gibi karotenoidler açısından zengindir. Bu antioksidanlar, hücre zarının hasar görmesini azaltabilir ve bağışıklık sistemini destekler. Flavonoidler. Frenk kimyonu, apigenin ve luteolin gibi flavonoidler içerir. Bu bileşikler, vücuttaki serbest radikallerle etkileşime girerek oksidatif stresin azaltılmasına yardımcı olur. Frenk kimyonunun antioksidan özellikleri, yaşlanma sürecini yavaşlatabilir ve kronik hastalıkların riskini azaltabilir. Antioksidanlar ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Sağlıklı bir yaşam için Frenk kimyonunu düzenli olarak tüketmek, vücuda güçlü bir antioksidan desteği sağlamaya yardımcı olabilir. on birinci Frenk kimyonun yararlı özellikleri hakkında ek bilgiler. Frenk kimyon, sağlığa birçok fayda sağlayan güçlü bir baharattır. Aynı zamanda sağlık üzerinde çeşitli olumlu etkilere sahiptir. Bu makalede yer alan diğer başlıklarda bahsedilmeyen bazı faydalı özelliklerini ele alalım. Frenk kimyonun yüksek antioksidan içeriği, serbest radikallerle savaşarak hücrelerin yaşlanmasını ve hasar görmesini önler. Bunun yanı sıra, Frenk kimyon, vücuttaki iltihaplanmayı azaltabilen doğal bileşikler içerir. Araştırmalar, Frenk kimyonun sindirim sağlığına olumlu etkileri olduğunu göstermektedir. Sindirim sistemi üzerindeki etkisi sayesinde mide rahatsızlıklarını hafifletir ve sindirimi kolaylaştırır. Ayrıca, gaz ve şişkinlik gibi rahatsızlıkları da azaltabilir. Frenk kimyonun bağışıklık sistemini desteklediği bilinmektedir. İçerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve hastalıklara karşı direnci artırabilir. Ayrıca, Frenk kimyon tohumlarının cilt sağlığına da faydası vardır. Antioksidan özellikleri sayesinde ciltteki serbest radikalleri temizler ve cildin daha sağlıklı ve genç görünmesini sağlar. Ayrıca, ciltteki iltihaplanmayı azaltabilir ve akne gibi cilt sorunlarının tedavisine yardımcı olabilir. Frenk kimyon tohumları ayrıca mutfakta da geniş bir kullanım alanına sahiptir. Eşsiz aroması ve lezzeti ile çeşitli yemeklere tat katarken, emülsiyonların ve sosların yapımında da sıkça kullanılır. Aynı zamanda et, balık ve sebzelerle birlikte pişirilebilir veya yoğunlaştırıcı olarak kullanılabilir. Sonuç olarak, Frenk kimyonun faydaları ve sağlığa olan olumlu etkileri oldukça çeşitlidir. Sindirim sağlığından cilt bakımına kadar pek çok alanda kullanılabilir ve sağlığımız üzerinde olumlu etkileri vardır. Düzenli olarak tüketildiğinde, sağlığımızı destekleyerek daha iyi bir yaşam sağlayabilir. Frenk kimyonun hormon dengesi üzerindeki etkileri. Frenk kimyon tohumları, hormon dengesini düzenlemede önemli bir rol oynayan doğal bileşenler içerir. Bu bileşenler, özellikle kadınların yaşadığı hormonal sorunların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Regl dönemi semptomlarından menopoz belirtilerine kadar çeşitli hormonal sorunlarla başa çıkmaya yardımcı olabilir. Frenk kimyonu, östrojen düzeyini düzenleyebilen fitoöstrojenler içerir. Bu, regl sancılarının hafifletilmesine ve dengesiz hormonal durumların düzeltilmesine yardımcı olabilir. Frenk kimyonun hormonların dengelenmesine katkıda bulunan diğer bir etkisi de tiroid fonksiyonunu desteklemesidir. Tiroid hormonları, vücutta çeşitli süreçleri düzenler ve metabolizmayı kontrol eder. Frenk kimyonu, tiroid bezinin sağlığını destekleyerek, tiroid hormonlarının dengeli bir şekilde salgılanmasını sağlayabilir. Bununla birlikte, hormonlar üzerinde etkili olan Frenk kimyonunun kullanımı özellikle hamilelik ve emzirme dönemlerinde dikkatle yapılmalıdır. Bu dönemlerde hormonal değişiklikler zaten meydana gelmektedir ve Frenk kimyonunun bu değişiklikleri nasıl etkileyebileceği bilinmemektedir. Bu nedenle, bu dönemlerde Frenk kimyonu kullanmadan önce bir sağlık uzmanıyla görüşmek önemlidir.